Merhaba arkadaşlar. Bugün size ailece çıktığımız karavan turundan edindiğimiz tecrübeleri paylaşmak için bir video hazırlamaya karar verdik. Bunu bir seri halinde sizlere sunmak istiyoruz. Belki 3, belki 4 seri olabilir. Ben, eşim ve 2 tane çocuğum İstanbul'dan yola çıktık. Herhangi bir plan, herhangi bir program yapmadan Ege turu olarak düşündük. Bakalım başımıza neler gelecek, hep beraber izleyeceğiz. Evet, öncelikle size kısaca karavandan bahsetmek istiyorum. Karavanımız NK Karavan'ın Güneş Plus modeli. 750 kilo altı ve kolayca çekilebilir bir karavan. Karavanımız giriş seviyesi bir karavan. Bunu tercih ettik. Öncelikle bununla tecrübemizi genişletelim. Daha sonra niyetimizde motor karavan var. Bakacağız, yaşayıp göreceğiz hepsini. Aracımız Toyota Hilux. Offroad tipi. Biraz donanımlı bir araç. Onunla karavanımızı çekmeyi düşünüyoruz. Bu şekilde yola çıktık. Aracımızdan aslında çok bahsedecek bir şey yok. Aracı bilenler biliyor. Belki videonun geri kalanında karavan ve araçla alakalı daha detaylı bilgi verebiliriz. Şasemiz Alko şase. Yollardayız.
Sen düz git, ben zaten O yana bu yana. Dışarısı buz gibi kafana bakar bak, benim içim yanıyor. -40 derece soğuk suda bile yüzerim inan ki.
Ben şarkı söylerdim. Aslanım, hayat nerede başlarsa orada biter.
Öyle olması mı lazım?
Tasmaya
Işık üstüne bak, karanlık.
2, 1. Bırak abi. İsim. İsim.
Emine.
Esla.
Emre.
Emir.
Hepsi biliyorsun. Sensiz yapamam, yalnız kalamam, mutlu olamam.
Bu da senin hamsi.
Kalk. Bak kahvaltı hazır. Hadi. Kahvaltı.
Videonun bu kısmında sizlere paylaşmak istediğim şey çekme karavanın şu ana kadarki edindiğimiz tecrübelere göre olumlu ve olumsuz yönlerini sizinle paylaşmak istiyoruz. Olumlulardan başlamak gerekirse işin bence en kıymetli yönü bir otele tonlarca para bağlayıp oraya kendini sabitleyip tek bir şehrin, tek bir ilçesinin içerisinde bir otelin içerisinde otelin kurallarına göre hareket etmek. Bu tatil anlayışı bana çok uygun gelmiyor. Tabii ki bazen insanın canı bunu istiyor ve bunu yapmak da gerekiyor. Yapıyoruz da. Ama daha çok çekme karavanla tatil hakkımı kullanmak istiyorum. Çünkü çekme karavanın en olumlu yönlerinden bir tanesi istediğiniz yerde durup istediğiniz yerde eviniz olması. Tabii ki karavan parklar veya araç park alanları bunun için doğru alanlar olsa da bazen ormanın dibi, bazen denizin kenarı gibi yerlerde tercih edilebiliyor. Ben bunu çok seviyorum. Bu özgürlük alanı beni çok memnun ediyor. Aileyle biz bu tura başladık. İstanbul'dan yola çıkıp bir Ege turu planladık. Bugün İzmir'de ikinci günümüz. Yarın Aydın, Muğla ve Antalya ve falan devam etmek istiyoruz bu şehirlere. Nerede trak orada bırak kafasındayız işin doğrusu. Şehirden uzak, stresten uzak, özgürlüğün tadını çıkarmak istiyoruz. Bunlar benim açımdan olumlu alanları. Belki kızımın eklemek istediği bir şeyler olur.
Ben de olumludan devam edeyim. Mesela yani karavanda gezen bir otel olduğunu unutmamak gerek. Çünkü bu çekme karavanda yani geziyoruz yani mesela.
Evet.
Böyle.
<laughs> Çok doğru bir şey bence de.
<laughs>
Gezen bir otel aslında. Gezen bir ev olarak da düşünebiliriz. Olumsuz alanları da en büyüğü tabii ki arabaya bağladığımızda arabanız çok kuvvetli olsa da Belli bir hız sınırını aşamıyorsunuz. Ulaşacağınız yere, gitmek istediğiniz yere daha uzun bir zamanda ulaşmış oluyorsunuz. Bu bence olumsuz yönlerinden bir tanesi. İkinci olumsuz yönü ise eşyaların yolculuk esnasında eşyaların kırılabilme durumu olabiliyor. Bunun için daha az kırılgan şeyler, tahta, ahşaptan bardaklar gibi, ahşaptan çatal, bıçaklar gibi bunları tercih ediyoruz. Ve en büyük şey biraz da havasızlık olabiliyor. Size şöyle göstereyim. Hemen nemleniyor içerideki sıcaklık oranı artınca. Bu da camlardan aşağıya damlamasına neden oluyor. Bu da bir olumsuz etken işin doğrusu. Aynı zamanda tabii ki çoluk çocukla olduğumuzda banyo sıkıntısı da olabiliyor. Tabii ki duşumuz var, tuvaletimiz var fakat ev konforu olmuyor. Bunları da göze almak gerekiyor. Şu ana kadar edindiğimiz tecrübeler bunlar ben kendi adıma. Videonun ilerleyen dakikalarında mutlaka sizi daha fazla bilgilendiriyor olacağız. Belki kızımın eklemek istediği olumsuz olarak var mı bir şeyler?
Var. Mesela karavanda yani mutfak veya banyo olduğu yani var ama yeterli alanlar yok yani. Yeterli alanlar olsa daha iyi şeyler yapabiliriz ama yeterli alan yok.
Evet. Ona göre malzeme seçmemiz gerekiyor. Daha minimal olması gerekiyor seçtiğimiz malzemelerin. Bence de doğru söylüyor. Çünkü olabildiğince eşya kalabalığından hareket etme alanınız çok daralıyor. Şu anlık böyle. Bakalım ilerleyen günlerde tecrübelerimizi aktarmak isteyeceğiz. Takipte kalın. Teşekkür ederiz.